Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Roblox'ta böyle bir oyun var. The Fart and Friends. Bu oyunu oynuyoruz. Siz hangi oyunlarınızı, oyunları oynadığınızı yazabilirsiniz. Eğer bu videoya elli beş like gelirse bu videonun YouTuber oyunu da çekeceğim. Şöyle ben bu oyunu PlayStation beşte oynuyorum. Haydi inşallah yüz bin kupa gelir ve ve yüz bin. Ya bu yüz K tırtı da alalım. Burada ne var? Aa, he. Ben bu, bu, buralardan bir tane almıştım. Bir tane yakın daha gelmiş. Krak'ta Pets geldi. Pets'te ne geldi? Yuh! altı nokta yedi K. Hemen bunu alayım. iki nokta sekizi bırak. Ne yapayım ben onu? altı nokta ikiye koy. altı yüz yirmi beş yirmi beş gelir. Şimdi de bin iki yüz otuz. bin iki yüz otuz otuz. İndi Rabbit var orada. Ben Rabbit atmak istemiyorum ama bir, bir tane atmıştım. Ama atacağım. Atayım. Ama ben de atmayayım. Biraz daha yükselim sonra atayım. Aynen aynen. Yat, atmayayım. Kararsız kaldım şimdi. Atayım, atmayayım. En iyisi atmaya atmaya. Zaten daha hızlı gelecek. Oha! Oha oha! üç nokta altı yüz doksan. Bu nasıl hız?
Bu oyundan çıxalım, başqa bir oyuna girelim. Mənim burada bir dənə də surət oyunum var. En iyisi surət oyununa girelim. Aynen aynen. Surət oyunu daha iyidir. Şöyle ben bu oyunu hiç oynamadım. Aha, yüz elli alabilir miyim? Alamadım. Yeah, aldık. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Hoşça kalın. Mutlu kalın.